Herkes burada mı?
Burada Cavidan Hanım, buyurun.
İyi. Şimdi arkamdan iş çevirenler kalsın, diğerleri çıksın.
Bir sıkıntı mı var Cavidan Hanım?
Sen kal. Senin yerin çok ayrı. Sen her türlü burada kalacaksın. Arkamdan iş çevirdiysen suçlusun. Eğer haberin yoksa daha büyük suçlusun. Beyler, ne yapacaksınız böyle sabaha kadar ayakta mı dikileceksiniz? Ben kendim de bulurum, merak etmeyin. Bana yalan söyleyeni de pişman ederim. Şimdi insan gibi son kez söylüyorum. Arkamdan iş çevirenler kalsın, diğerleri çıksın. Anlatın ne halt ettiniz?
Ateş Bey'in ricası oldu, kıramadık Cavidan Hanım.
Rahmetli reisin oğlu sonuçta. Nasıl hayır diyelim?
Niye bana gelmediniz? Hı? Kocam öldükten sonra bu evin reisi kim?
Sizsiniz Cavidan Hanım. Kusura bakmayın. Benim haberim olmadı.
Ateş Bey mevzu anneme gitmesin. Giderse kötü olur dedi.
Oğlum siz gerizekalı mısınız? Hı? Sırf reisin oğlu diye küçücük çocuğun lafıyla iş mi yapılır? Yaptığınız şey öyle basit bir şey de değil. Hadi öyle korkutmak için adam dövme falan olsa neyse. Ya hapishanede adam şişletmek nedir ha? Şişek herifler. Kime yaptırdınız işi?
Reisin eski mahallesindeki gençler var ya, tütüncüler.
Hı. Aferin. Bravo. Aramıza mesafe koyalım diye o kadar uğraştık, gidip işi onlara mı verdiniz? Ben ne konuşuyorum ya? Ben boşa konuşuyorum sizinle. Sizin buradan giriyor, buradan çıkıyor.
Estağfurullah Cavidan Hanım, olur mu?
İyi olmuş işte.
Ateş Bey vur emrini verince, içeride de tütüncülerin adamları olunca...
3-4 saate icraat bitsin dedi Cavidan Hanım.
Ölmüş reisinizin hatırına sizi kovmuyorum. Ama hiçbirinizi bu evde görmek istemiyorum. Yarın sabah hepiniz pılınızı pırtınızı toplayıp bu evden defolup gideceksiniz. Yarın sabah ilk iş Yalova'daki çiftliğe gideceksiniz. Selim Kahya artık orada size ne iş verir bilemem. Artık gübre mi küreklersiniz? İnek mi sağarsınız? Toprağa bir şeyler mi ekersiniz ben anlamam. Sabah hiçbirinizi burada görmek istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Cavidan Hanım. Kusura bakmayın. Allah razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Kes be kes, kes! Şov yapma. Sen adam olsan işini düzgün yaparsın. Çıkın.
Temiz değil mi bu telefon? Hat.
Temiz, temiz.
112 acil, buyurun efendim.
Size bir cinayeti ihbar etmek istiyordum.
İlgili birime aktaracağım, lütfen bekleyin. Bu arada isminizi öğrenebilir miyim?
İsmimin hiçbir önemi yok. Öldürülen kişi Mehmet Musluoğlu. Öldürense karısı Handan Musluoğlu. Ben size cesedin yerini de söyleyeceğim.